Herkese yepyeni bir günden selamlar arkadaşlar. <clears throat> Bugün 8 Nisan Pazartesi. Zaten 6 Nisan günüydü en son tapan videosunu çektim. Size zaten dedim bugün tapanlarımız bitiyor, yarın yağmur yağacak diye. Dün güzel bir yağmur yağdı. Geç şu an yine havalar sıcak olduğundan şey oldu. <clears throat> Isındı yerler kurudu yani. Şimdi ne yapacağız bugün? Öncelikle traktörümüz zaten batmış şekilde gördüğünüz gibi. Önce güzelce bir traktörü yıkattıracağız. Yıkattırdıktan sonra da hem bakımı gelmiş. 50 saat bakımı. Şimdi bakarız, 50 saati geçmişti zaten. Hem de güzel bir cam filmi çektireceğim traktöre. Ufak tefek bu modifiyeleri yaptıracağım. Gerçi çakarımız köyde kaldı. Onu ben köyde de takabilirim. Şöyle gördüğünüz gibi burada yerleri var. Oradan taktırabilirim. Ondan yana sorunumuz yok. Şöyle traktör batmış bir şekilde. Ben kuru havayla biraz temizledim gerçi ama yine de genel olarak kirli. Şimdi traktörümüze bir geçelim, çalıştıralım. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. İçi bile biraz toz olmuş. Şu anahtar normalde buraya bırakmıştım. Buradan uçmuş. Neyse içine kolaydır, bir hava vururuz. Traktörü bir çalıştıralım. 58 saat arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi çıkış yaptık. Dediğim gibi öncelikle ilk durağımız traktöre bir su döktüreceğiz, yıkattıracağım. Daha sonrasında da aksesuarcıda görüşmek üzere.
Arkadaşlar şimdi traktörümüz yıkandı. Yola çıkıyoruz. İlçeye gideceğiz. Yani gerçi ilçeye yakınım. Birkaç kilometre uzağındayım. Şimdi gideceğiz. Traktörün aksesuarına başlayacağız. <clears throat> Traktör az da olsa biraz yıkandı. Tabi biraz lekeli falan. Detaylı bir yıkama olmadı. Ama o fazla çamurları falan üstünden gitti. <clears throat> Şimdi artık biraz onlar da dışını temizlerler cam film güzel tutması için. Gerçi içten tutuyorlar. Çok da önemli değil. Ondan sonra sıkıntı yok. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada biraz yağmur yağdı. Bayağı güzel bir yağmur yağmış hatta. Bu nehri soracak olanlar, burası Dicle Nehri arkadaşlar. Şu an Bismil ilçesindeyiz. Şöyle sol tarafımız Diyarbakır'dan akıyor. Sağ tarafımız da Batman'a doğru ilerliyor. Şöyle gördüğünüz gibi tabi biraz suyu çamurlu. Fazla yağmurların akıntısından dolayı. Evet arkadaşlar, şu an geldik aksesuarcıya. Çetin Oto Aksesuar. Cam filmine başlamış bulunmaktayız. Hepsi 3 olacak arkadaşlar. Yanlar, kelebek camlar, arkalar. Sadece ön taraf 05 olacak arkadaşlar. Genel olarak hepsi 3, önler tek 05. Evet arkadaşlar, şimdi cam film uygulaması sağ taraf, sol taraf bir de arka bitti. Kaldı bu kelebek cam sağ taraftaki. Öne de 05 taktırdık. Bu da yakışıklı Ali. Burasına da 3 numara vurdum. Yani bütün hepsi 3 olacak. Önler 05 olacak arkadaşlar. Şimdi bu arkalara da çakar lamba vuracağım. Çakar modülleri getirdim. Modüllere bakayım. Bir tanesini ver. Diğerleri aynısıydı paşa. Diğeri sarı değildi. Tamam. Bunları da arkadaşlar takacağım. Şu dörtlü yerine. Dörtlü yaktım. Normalde yavaş yanıp sönenler hızlı hızlı yanıp sönecek. Bir saniye hemen size göstereyim onu. Ön tarafa taktım. Şöyle arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi böyle olacak arkadaşlar. Hem böyle oldu öndekiler, arkaları da aynı şekilde. Onları hemen kapatayım.
Abi temiz prestij var şu an.
Aç aç onu. Serttir. Diğer vidası nerede?
Benim cebimdedir.
Tamam, onu da cebine.
Çok sert yapmışlar. Öndekiler gibi değil.
Dörtlüler budur.
Aynen. Al al. Al bunu tut.
Aa, bunu da tut iki dakika. Bunu da böyle taktık mı? Bunun işi bitti. Bir dörtlü yaksana. Abi bir dörtlü yaksana Ahmet abi. Dur paşa halletsin. Ha tamam. Tamamdır. Tamam, kapatabilirsin paşa. Şimdi bunu da 2 dakika sökeceğiz. Onu ver bana.
Abi bunu tut hele sen bunu.
Bu orijinalidir. Gerçi ön ile arkalarınki aynıdır orijinal. Pek fark etmiyor. Tamamdır o. Öyledir. Sıkıştırınca sıkışır. Direkt onu tak. Bunlar arkadaşlar dediğim gibi dörtlü yaktığımızda böyle çakar hissiyatı verecek. Ha, gerçi turuncu ön 60 santimlik çakarımız da vardı. Onu ben köyde unuttum. Köye gittiğimde takacağım. Bir eksikliği o kalacak. Bir de yan kelebek camları Aram Tarım yazıları. Belki öne de Aram diye bir yazı yazdırtırım. Sıkıntı yok. Tamamdır olsun. <clears throat> Genel olarak sıkıntısı yok. Ha bir de direksiyon arkadaşlar biraz tırtırlı olduğu için bir kılıf vurdurtacağım. Deri kılıf. Direksiyon kılıfı. Geçen bizim 2022 TD110 var diyor sattığımız. Onun aynısı olacak işte. Onu 30 saatte sattık gerçi. Çok sert yapmışlar.
Tornavidası.
Bunu bırakalım. Diğer arkadaşlar.
Bu taraftaki değil mi? Buydu çakar olan.
Hı.
Ben söktüm. Normal lambaydı. Bu çakarlı olanı takıyorum şimdi. Şimdi dörtleri yakayım 2 dakika. Oldu mu şimdi? Evet arkadaşlar, işlemlerimiz bitti. Yanlar 3, arka 3, diğer tarafta yanlarda 3. Önde 0.5 oldu. Bir de buralara da çakar vurduk. Arkalara da arkadaşlar çakar lambalar vurduk. Öyle işlemimiz gerçekleşti. Şimdi gideceğiz. Buraları kaplatacağız maviye. Hadi gidelim son. Direksiyon kılıfımızda gördüğünüz gibi kaplamacıda görüşmek üzere. Ne? Geldim bu yerlerini kaplama yaptıracağım arkadaşlar. Güzel bir görüntü olsun diye mavi. Bunu da yaptıracağım. Ekstra olarak da bu arka kolları bir de orta kolu kaplama yaptırıyorum. TR5 110 gibi olacak. Hem güzel bir görüntü olacak hem de çizilme sıfır gibi olur zaten, sıfır kalıyor. Güzel bir detay olur yani. Bundan sonra da bu günlük vlogumuz yani. Aksesuarla ilgili her şeyimiz bitti. Kaldı ki artık ilk bakımını yapmaya gideceğiz. Bu da aynı video içinde olacak. Ondan dolayı bu tür şeyleri fazla uzun süre tutmuyorum. Kısa tutuyorum. Ondan sonra artık gireceğiz bakımına. Serviste görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, New Holland bayisine gelmiş bulunmaktayız. Servis bölümüne geçelim arkadaşlar. Bakımını yapmak için.
Abi kaburgayı ver belki.
Evet arkadaşlar, şu an servise geldik. Şurada bazı sıfır traktörler var. Gördüğünüz gibi. Bir de bakımı olan, bir de arıza veren traktörler var. Arıza vermiş. Mazot filtresi arkadaşlar şu an değişiyor. Evet arkadaşlar, 5 gün sonrasından merhabalar. Öncelikle herkesin bayramı kutlu olsun. Ayrı ayrı videolar paylaşmak istemedim. <clears throat> En son zaten bildiğiniz gibi traktörün cam film uygulamasını yaptık. Bakımlarını yaptık. Bir de o gün videonun kapanışını yapacaktım. Tohum getirerek. Aşırı bir yağmur geldi. İşte bir de bayram oldu. Hala da yağmur devam ediyordu ve video öyle yarım kaldı. Bugün şimdi köye getirdim. Size yaptığımız şeyleri üstten böyle göstereceğim ve videonun kapanışını yapacağım. Şuraya ön dediğim gibi şeyler yaptık. Hiç kuşlar pisletmiş. Kaplamalar yaptık. Bir de bakımı olarak da yağ filtresi, mazot filtresi, bir de motor yağı falan değişti. İşte 4-5 tane de filtre değişti. Onları yaptık. Bir de arka kollara da şöyle bir kaplama yaptırdık. Cam filmi uygulamamızı da yaptık. Bir de pamuk tohumunu bugün getirdim. Az önce daha doğrusu. Böyleydi yani videomuz. İlerleyen günlerde pamuk ekiminden görüşürüz.